Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel olup da ay kötü olup da güzel olan beş tane oyunu göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk oyunumuz arkadaşlar Zigzag. Evet arkadaşlar, bu da Ketçap'ın yaptığı güzel bir oyun. Dandik bir oyun arkadaşlar. Dan kötü ama dan güzel bir oyun. Yani insanların yarısı bu oyunu yapıyor. İnsanların yarısı bu oyunu oynuyor. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar rekorum yirmi altı. Ee, şimdi daha az önce yükledim çünkü. Arkadaşlar böyle şu köşelerden geri zekalı gibi şey yapmaya şey yapıyorsunuz. Oyun dandik. Yoldayken bu oyunu oynayabilirsiniz. Aa, da. Abi burayı nasıl geçeyim ben ya? Abi geçtim. Abi vallahi bile geçtim. Öyle şeyleri sevmiyorum ya. Aa, çok kötü oldu ya. İkide bir re reklam kasıp duruyor ya. So, so, ah. O elmaslar ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar. Ee, o ne lan? Oğlum o ne? Oyun ban yedi sandım. Ban yedi diyorum. Bok yedi sen. Bok. Hadi bakalım. Evet. Hadi dostum. Hadi. Hadi. Ah. İşte bu da arkadaşlar. Böyle salak dandikçe bir oyun ama güzel bir oyun arkadaşlar. Yani rekabet oyunu diye sayabilirsiniz bunları. Hayır. Çok kötü oldu. Lan daha üçte gittik. Çok kötü oldu ya. Çok iyi. Arkadaşlar ortadan giderseniz elmasları daha çok alırsınız. Bunu belirteyim size. Abi ya bu ne ya abi ya. Al işte, al işte. Al işte, al işte, al işte ya. Al işte ya. Al işte ya. Enişte. Enişte bu ne ya? Enişte ya. Enişte ya. Evet kanalımı yeni açtım. Arkadan bayağı arkadaşlar. Gördünüz. Çok uzun zaman. Bakalım şimdi bu yedi falan diyorum yani çok kötü oldu. Ben bunda da Ben kendi kendime konuşuyorum ya. Kendi kendime konuşuyorum ya. Bu oyunu böyle köşelerden geçtiğiniz bir oyun arkadaşlar. Son bir kez daha oynayayım göstereyim size. Ve bir oyunumuza geçelim.
Hayır. Evet arkadaşlar, bu da son oyunumuzda. Yani son oyunumuzda değil, ilk oyunumuzda. Ve bu oyunumuz arkadaşlar Bones olacak arkadaşlar. Bones arkadaşlar. Bones da güzel bir oyun. Arkadaşlar oyunların açıklama kısmında bakabilir. Oyunların açıklama kısmından bakabilirsiniz. Bunu da belirteyim size. Ee, devam. Abi bu da öyle güzel. Güzel bir oyun yani. Burada çok takılıyorum. Ben de anlamıyorum ne yaptığımı. Oo, işte böyle geri zekalı gibi şey yaparsanız arkadaşlar. Zaten az önce yükledim. Mal gibi onu da aldık. Yani ortalık yavaşlıyor. Anladım. Abi, abi geçmemiz lazım. Abi geçmemiz lazım. Hayır, hayır. Aa, o dikenler bakmayacaktı. Hayır ya. Abi ya çok zor oyun ya. Oyunda üç tane yaptım ya. Arkadaşlar böyle zıplamayla olmuyor bu işler biliyorsunuz ki. Abi geçemedik ya. Abi geçemedik ya. Oh. Oh. Bunlarla geçerseniz oluyor öyle. üç, iki falan. Hayır geçecektim. Abi rekorumu geçeceğim. Rekorumu geçmeden bu oyunu bırakmam. Ha. Arkadaşlar oyunu da yeni yükledim zaten. Yanlışlıkla evet dedim. Ay bu oyunu kapattım, Play Store'a girdim. Arkadaşlar böyle bir salaklık olabilir mi ya? Böyle bir salaklık olabilir mi ya? Resmen salak olduk ya. Resmen salak olduk. Salak olduk ya. Hatana uydun beni niye? Az önceki elimizdeki şaka ama bu daha değişik model arkadaşlar. Bu da yükleyebilirsiniz diyeyim. Abi iki saattir burada zıplıyoruz ya. Mal gibi zıplıyoruz ya. Abi bu ne ya? Çok iyi. Çok iyi oynadık. Çok iyi be. Çok iyi be. Çok iyi. Çok iyi dostum. Çok iyi. Hadi. Hayır. Hayır gitme. Gitme ya abi gitme ya. Neyse arkadaşlar. Rakamımız da dört oldu. Bu da dandik bir oyun öyle işte arkadaşlar. Oyun dandik yani. Oyun fazla dandik değil ama dandik yani. Dandik. Bildiğimiz dandik. Evet arkadaşlar öbür oyunumuza geçelim. Öbür oyunumuz arkadaşlar Bones Ball olacak arkadaşlar. Yani bu oyunda arkadaşlar bir topuz biz. Ee, top kendi kendine zıplıyor ama biz hızlandırmak için o topu basabiliriz.
İşte böyle salak gibi bir oyun. Bu da salak salak bir oyun. İşte kendi kendine zıplaması bir değişik oluyor. Yani Cesur Top diye bir oyun vardı arkadaşlar, biliyorsunuzdur belki. Abi bu ne ya? Boys Ball. Boys, Boys, Boys ya. Abi oyun çok zor. Ne zor ya, zor diyorum. Oyun basit arkadaşlar ama etkili. Oyun çok basit ama etkili. Çok iyi. Çok iyi ama çok kötü. Hoppa. Abi geçemedik. Hadi be. Çok iyi. Çok iyi dostum. Abi ne abi ya? Abi bu ne ya? Abi sinir oldum oyuna. Abi sinir oldum ya. Öbür oyuna geçelim arkadaşlar. Öbür oyunumuz arkadaşlar Stick Hero olacak arkadaşlar. Bu da çubuklarla oynadığımız bir oyun. Az önce yükledim bunu da. Şimdi arkadaşlar ee, bakın öğretiyor bize. Öyle uzatıyoruz arkadaşlar. Öyle şeyler yapıyoruz. Başlayalım. Hadi hadi tamam. Başla. Anlamadım. Amat. Bir, bir yaptık. Çok kötü oldu. Abi ben mal mıyım? Ben mal mıyım ya? Abi sıfır yapabilir miyim? Sıfır yapacak insan mıyım?
Bayağı bir uzun yaptık herhalde. Uçtuk yani. dört. Rekorumuz dört. Hadi be, gitmedi. Ay şiir dedim ya. Allah'ım yarabbim. Instagram'da paylaşılır mı bu ya? Instagram'da paylaşılır mı ya? Artık bayağı bir uzun yapacağım. Hadi be. Abi ya çok az kalmıştı. Ben ne yaptım? Allah'ım ben malım. Vallahi billahi malım. O kadar malım ki kendime mal diyorum. Bir. İki. Abi nasıl ya? Bari onu alalım ya. Arkadaşlar üstte de kirazlar var. O kirazları almaya çalışıyorsunuz. Abi ya düştük. Kirazı alırken de düşebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bir söyleyeyim size. Kirazlar da adamınızı, adamınızı yapmanıza işe yarıyor. Son oyunumuza geldik arkadaşlar. Dairede kıl arkadaşlar. Bu oyun en iyi oynadığım oyun bu arkadaşlar. Yani en iyi oynadığım bu. Az önce de yükledim ama aha, e, kuzenimin telefonunda oynuyordum. Oh, çok kötü oldu. Hayır. Hadi. Arkadaşlar bunu da rekorumu geçebilirsiniz. Söyleyeyim size de. Yani söyleyin rekorunuzu ama gerçekçi söyleyin arkadaşlar. Sonra sıkıcı oluyor. Sonra söğüttürüyorsunuz beni. Mübarek cuma değil, çarşamba. Wow. Çok iyi yaptık. otuz iki yaptık arkadaşlar. Ee, iki oyunda otuz iki arkadaşlar. Düşünüyorsunuz yani. Düşünüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düşünüyorsunuz ya. Çok iyi. Çok iyi dostum. Çok iyi. Çok iyi. Çok Aa, çok kötü oldu. Bunu yapalım. on bir, on iki, on üç, on, aa on dört yapamadım ya.
Olmadı. Hep sağı kullanıyorum nedense. Alışmışız sağa. Tabii ki de bir en az oyun çıkartan bu demiştim ama kötü oldu ya. Kötü oldu ya. Hadi abi ya. Hadi ya. Hadi ya. Zamanımdan gidiyor ya. Hadi ya. Hadi ya. sekizden devam ediyoruz. Oo, hileye gel. Hile miydi lan o? üç. Allah. O neydi lan öyle? Beni niye vurdun sevdam? Yaz çiçeğim. on üç, on dört, on beş. Rekorum geçecek miyim? on altı, on yedi, on sekiz. Hayır, on dokuz olmadı. Hadi son kez daha deneyelim ve programımızı sona erdirelim arkadaşlar. Chat, chat, zabat, zubat, zabat, zubat. on iki, ay on bir. Abi saymayı bilmiyoruz. on üç. Ah. yedi, sekiz, dokuz. Abi malım ben. Malın tekiyim abi. Enes Batur, sana meydan okuyorum. Ha. Enes Batur'un bir şeyine bakalım arkadaşlar. Ama programın da sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bu oyunlarda oynayın arkadaşlar. İyi günler.